Tamam, birini hallettim. Diğeri yukarıda, hani pek bir şey yapamaz. Özellikle hani kendisini de kaldıramaz. Çünkü diğerleri balkonun içinde kalıyor şu an. Bomba. Güzel. Akıllı bir bomba ama yaramaz. Lan adamlar niyeti bozdu ha. Bak buraya bir bomba daha atabilirlerse tamam, sıkıntı yok. Yakmaz o beni. Bu yakar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Enteresan bir P U B G Mobile bölümüyle birlikteyiz. Yani oyuncular buraya yaklaşık bir buçuk iki dakika önce atladılar ama ben haritanın ortasından dönüp geri buraya geldim. Çok ilginç bir olay olacak gibi duruyor. Evet, şimdilik hayattayım. Silahımı da buldum. Hani bu maç buradan döner mi? Bence döner. Mesela şöyle bir yüz seksen beşi hallettik. Evet, iki silahım var. Uzi artı M P, e, U M P. Tamam, sıkıntı yok. Oyun döndü ya. Bak arkadan adam sesi geliyor ama neyse. Oynayacağım yukarı. Tamam ya, kurtardık maçı, vallahi kurtardık. Enteresan bir giriş oldu ama. Oo. Bir sürü loot box var. Arkamda birileri var. Kaskım yok bu arada. Oha. Yeni atlayanlar oldu. Bak şu molotof şuraya çalışır mı? Çalışır. Güzel çalışır. Nasıl lan? Bir dakika, çalışmış olması gerek o molotofun. Bak oyunu bıraktım, direkt buna bakacağım ha. Oğlum ne ayaksın lan sen? İlginç. Ping'i bir milyon olan adam bir de molotoftan kaçtı yani. Evet, şu M dörde artık geçeceğim. Şu çaprazında bir pompalısı olan birisi var. O biraz sıkıntılı. Şurada bir bedava kill var. Ah, robotmuş ya. Bir türlü alışamadım var ya şu robotlara. Lan. Oğlum. Bu kadar aç mıydınız kill'e? Bak bomba atıyor bir de. O bomba buraya gelir mi? Geldi. Ama lan. Oha. Çaprazdan vurmuşlar. Tamam, sıkıntı yok. Zaten hani ben şu anda bu oyun nasıl devam ediyor onun şokundayım. O yüzden orada bir sıkıntı oldu. iki kill'deyiz. Diğer moda atlayacağım. Oyunu oradan çevirmeye çalışacağız. Hala seksen üç kişi var. Toparlarız bence bu maçı. Evet, diğer moda geldim ve oyun tam anlamıyla şu an başladı benim için. Bak direkt burada adam var. Hiç uzatmayacağım işi. Direkt oynayacağım. Altımda biliyorum. Hadi dostum.
Biraz cesaret. Oğlum içeride misin dışarıda mısın lan? Aha. Tamam sen gittin. Ama işte senin haricinde iki kişi daha var bu modda. Bu loot'u açan arkadaş mı? Yok. Loot'u açmamış bu. Başka bir durum var. Ha, bu da yeni inmiş. Tamam, o Scar'dan anladım. Bu da yeni inmiş buraya. Transformers'ı açmak için de vaktimiz var. Tamam. Diğer iki kişiyi bulursak burayı çözdük demektir. Aha! Lan yerde ararken gökte buldum. Tamam, birini hallettim. Diğeri yukarıda, hani pek bir şey yapamaz. Özellikle hani kendisini de kaldıramaz. Çünkü diğerleri balkonun içinde kalıyor şu an. Bomba. Güzel. Akıllı bir bomba ama yaramaz. Lan adamlar niyeti bozdu ha. Bak buraya bir bomba daha atabilirlerse tamam, sıkıntı yok. Yakmaz o beni. Bu yakar. Geçmiş olsun. <laughs> on numara taktiksel bot geldi. Vur şunu. Lan bot mod derken beş kile geldik ha. Tamam, şimdi pusu vakti. Orada. Bak dostum, Transformers çağıracağım. Uzatmayalım ya. Yok, uğraşmayacağım gerçekten. Hani şu an bütün odam Transformers'ı çağırmak. Yine de hedefe geldi adam. Ah be lan, bir milimle var ya. Tamam. Gidip Transformers'ımızı çağıralım. Bu adam oraya her türlü gelecek zaten. Bak geliyor. Nasıl? Oyunu artık okuyorum ya. Tamam, bu gelen botmuş. Ama teknik olarak adam geldi mi? Geldi. Evet, buraya işareti nereye koymalıyız? Seni bir alalım. Evet, kırk saniyem var. Hala işaret koyabilirim. Şu müsait yere koymayı planlıyorum. Hadi artık. Lan buraya da koyulamıyorsa nereye koyuluyor bu işaret? Bak ya. Süre bitti galiba ya o zaman. Tamam tamam, süre bitti. Ben yanlış süreye bakıyormuşum. Yukarıda sayan süre başka bir süreymiş. Yani millet şu anda Transformers'ını aldı geziyor büyük ihtimalle. İyi. Moda geri dönelim. altı kill'deyiz.
This ends now, Megatron.
Bak geliyor. Evet, modda maalesef herhangi bir hareket yok. Hani bekledim ama oha! Transformers buraya geldi lan. Oo, burada işimiz uzun vallahi. Adam binerse var ya, bindi. Gerçekten bindi ya. Sıkayım da bari. Hani moralmen çöksün, gelsin oynasın buraya.
Lan bıraktı lan binmeyi. Şu an binik değil ha. Çalar mıyım? Vallahi çalarım. Dur. Aha yapma bunu. Lan. İşte bak tam çalmaya giderken de olacak iş değil ki bu ya. Kopuk turizm. Buradayım dostum, hadi gel. Erkeksen gel, bekliyorum. Diğer taraftan dolanıyor. Bu pompalıyı al. Lazım olur. Lan. Oğlum. Transformers'ın içindeyken o kadar hassas ses kasılabiliyor mu ya? Mermi de yirmi iki kalmış. Tamam, şu dokuz milime geri geçtim. Hatta U M P'yi aldım. Sıkacağım ya. Sinir olsun. Birkaç maç önce yaptığımız taktik hatırlıyor musunuz? Adamı buradan almıştım. Böyle odanın içinden almıştım. Gidiyor. Gel lan, küstün mü? Aa, adam küstü. Bir dakika bir dakika. Seni öyle bırakamam. Geri geliyor. Çok ilginç bir maç ya. Tamam bak bu sefer mızıkçılık yapmayacağım. Sıkacağım direkt hadi. Tamam, deniyor şansını. <laughs> Bence şu anda deliriyor. Bak ondan in. Dediğini yapalım. Şu an kudurma modunda. Ne yapacağından kararsız bence. Ya inecek ya da Transformers gidecek. Oha. İyi yakaladı. Aha. Bak buraya çıkarsam işler değişebilir. <laughs> Oğlum gelsene lan, oyunu kilitledin ha. Güzel, bayağı azaldı canı. Bak bak bak. Otobüs oldu gidiyor. Neyse. Biraz vakit kaybı oldu ama yapacak bir şey yok. Adam korktu ve kaçtı. Alamayacağını anladı tabii beni. Ama bu modun içinde ilginç bir şekilde niye dört kişi var? Oo, misafirlerimiz var. O abakanı alacağım. Evet, tam moddan çıkayım dedim ama yine silah sesleri, yine adam. Bu sefer bodozlama oynuyorum. Öyle taktik falan yok. Kusura bakma dostum yani. Kile açım iki saatten beri. Burada adamlarla uğraşıyorum. Hepsi kaçıyor. O yüzden tuttuğumu vururum.
Evet, burada büyük ihtimalle bir A F K'mız var. Bir de bu arkadaş vardı. Hani şu an kimse kalmadı gibi duruyor. O yüzden araca binip adam aramaya devam edelim. Kaykay geldi. Gel dostum, buradayım. <laughs> Bu büyük ihtimalle vurduğumuzun arkadaşıydı, böyle çok hararetli bir şekilde geldiğine göre. Bu arada çok ilginç bir maç oluyor ha. Bu arada sesi de duydum, onu da söyleyeyim. Hani arkadan geliyordu ama büyük ihtimalle bottu. Hiç uğraşmayacağım. Bir dakika, bot değilmiş. Ama niye burayı bıraktım bir onu sorun. Şundan dolayı ileride Transformers kapışması var. Yani tamamen bütün odağım orada şu anda. Eğer o çatışmayı yakalarsam buradan biraz ekmek yiyebiliriz. Birinden biri patlayacak bu Transformers'ların çünkü. <laughs> İzlemesi çok zevkli bu arada. Şuraya ben tezgah kuracağım. Hangisi düşerse onu ben vururum. Ve Transformers'ı da her türlü alırım. Evet, şu anlık Megatron gidecek gibi duruyor. Sağ tarafta da birileri çatışıyor. Lan oğlum burada çatışın lan, nereye gidiyorsunuz? Bir dakika. Maçın seyri değişti. Bak ya, manyağa bak, arkamdan gelmiş. Ulan var ya, tam zamanında geldin ha. Bir de açıktan kabak gibi geliyor. Adam sıkıntılıydı. İyi sıkıyordu vallahi, helal olsun. Ne oldu? Baygın. Lan ah be, çalamadım lan. Tamam. Şimdi sıra Optimus'ta. Optimus'u patlatacağım. Yıkıl dostum. Yıkıl yıkıl yıkıl. O, o Optimus benim. Kusura bakma. Bak yukarıda da bir de şey dolanıyor. Planör dolanıyor. Geçmiş olsun. Lan nasıl bir maça denk geldik ya? Hani iyi ki sakin bir maç falan dedim. Sıkıyor. Ateş etme dostum. Senin için buradayım. Hadi. Bırak onu, bırak. Sana kaptırır mıyım lan? İki saatten beri Optimus Prime'ın peşindeyim. Evet. Planör durdu. İndi büyük ihtimalle. Hani şu anda yaptığım şey çok büyük risk. Benim acilen burayı sislemem lazım. O planörün nereye durduğunu da çok merak ediyorum. Bak yakın bir yere durdu. Geliyor lan, açıktan geliyor, manyağa bak. Lan var mı lan öyle oyun? <laughs> Adamdaki rahatlığa bak ya. Adam bayağı planörü stop etti, üstüme oynuyor. İyiymiş valla, ben de oynayayım böyle ha. Evet, çok ilginç bir şekilde on bir kile geldik. Dediğim gibi bu maç döner dedim hani oyunun başında. Ama şu an hani nasıl döndüğüne ben de inanamıyorum. Çok ilginç bir şekilde bir on bir kile geldik.
Evet, şunu canlandıralım. Loot'u toparlayalım ve gidelim. Oo, tamam bak burada loot'u toparlıyoruz filan ama hani şu yakında düğün salonu tarafından bir silah sesleri filan geliyor. Aha. Bedava kill. <laughs> Bedavadan aldım. Güzel. Gidelim Optimus Prime'ı alalım gidelim.
Your courage inspires us all.
Evet. Büyük bir ihtimalle dediğim gibi hani bu maçı yirmi kill'le toparlayacağız. Sadece sekiz kill'e daha ihtiyacımız var. Onu da ben çok rahat alırız diye düşünüyorum. Bir D P sesleri geliyor burada. Tamam. Avımızı yakaladık burada. Sık dostum sık. Sık da yalnız dikkat et. Aklını almayayım. Bu eve her taraftan hasar verme şansımız var. Tabi önemli olan adama Optimus Prime'ı kaptırmamak. Yiyor mu hasar? Bence yiyor ha. Yiyor. Bak şu anda yiyor. Hop. Ne oldu lan? Buggy patladı. Hadi dostum. Oh, pompalı deniyor lan. Niye? Artık yemiyor ha hasar. Formülü çözmüş. Şimdi elinde pompalı olduğu için biraz riskli. Şöyle in bin yapacağım. Yine buradayım dostum. Bence bu bombayı tutacak. Ağzına layık bir bomba. Geliyor. Buradayım dostum. Bak. İçeri girdirmeyeceğim. <laughs> Şansını kaybettin dostum. <laughs> Ya bu Optimus Prime müthiş bir şey ya. Vallahi müthiş bir şey. Silahları da berbatmış. Pompalı ve U M P kullanıyordu. Tamam. Güzel. Buradan da ilginç bir kill aldıktan sonra şuradaki ekibi gördüm. Oo! Dörtlü ekip. Bak hepsi tararsa beni düşürme şansları var. Ama orta, artık o şans da bitti dostum. Geçmiş olsun. Patla lan. Gittiler gittiler. Tamam, canları bayağı az durumda. Bırak lan onu. Bırak. Kaykayla falan kaçmaya çalışıyor ya. Pis herif. Var mı lan öyle? Bilerek burada bu hareketi yapacağım. Bilerek yapacağım. Taktiksel bir hareketti. Bak diğerini gördüm. Ağacın arkasında mı? Yanlış görmedim değil mi? Burada adam gördüm ben. Yok ya, bu kadar uzaklaşmış olamaz. Tamam, burada bir yerde olmalı. Eğer kaykayı yoksa diyecektim. Burada. Geçmiş olsun dostum. Oyun sizin için burada bitiyor.
Justice will prevail.
Gayet güzel. Gayet güzel. Tam zamanında ve ilaç gibi gelen iki kill. on beş kill'e dayandık şu anda. Aha, sürpriz işaret fişeği. Tamam, ben yani bu galiba modun ortalarında geldi. Yakın bir zamanda geldi oyuna. Hani ilginç bir işaret fişeği. Normal işaret fişeği gibi değil. Hani bayağı bildiğiniz drone'la gelen bir şey. Ee, geçen denediğim bir maçta bunu Rakip attı ve şey olarak düştü. Drone'la geldi. Bunu o yüzden denemeyi çok istiyorum. Şu evler alanda değil. Alanda olan ilk yerde durup bunu atacağım ben. Hani şu an kili artık yirmiye her türlü getireceğimizi düşünüyorum. O yüzden şu ilerideki e, araba garajı olan evde bunu atacağım. Bu arada artık e, bu pozisyondan çıkacak Optimus Prime maalesef. Tır pozisyonuna geçecek. O biraz kötü oldu bizim için.
Till all are one.
Ne oluyor? Aynen. Dediğim gibi araç moduna döndü. Tamam neyse biz işaret fişeğimizi deneyelim bir. Bakın dediğim gibi bu değişik bir işaret fişeği. Bir tane daha buldum lan. <laughs> Tamam ikinciyi de sallarız. Sıkıntı yok. Bak. Drone'la geliyor, drone'la. Heh işte bak size bunu diyordum. Hem de küçücük. Araba geldi. Güzel yedi. Bak pakete bak ya. Hayır içinden çıkanlar da hani trash loot. Öyle güzel bir şey de yok. Öbürü de geldi. Arkada kıyamet kopuyor. Ben burada loot keyfi yapıyorum. <laughs> Evet. Kıyafetli mıyafetli böyle normal silahların olduğu garip bir loot. Yani normal loot gibi değil maalesef. O biraz kötü oldu bizim için. Çok yakından silah sesleri duydum. Hani tamam alan burada ama bu kadar da hazırlıklı beklemiyordum adamlar. Ne oluyor lan? Groza var millette. Oğlum biz neciyiz lan? Aha. Baydım. Çekilir mi? Çekilme ihtimali yüksek. Lan hay böyle işin içine tüküreyim. Dalacağım ya. Vallahi dalacağım. Ben o baygını verdikten sonra size satar mıyım lan orayı?
Roll for freedom!
Dalacağım. Ne olacaksa olsun. Hiç korkum yok. Hadi bakalım. Giriyorum. Gazamız mübarek olsun. Lan ne oluyor? Buradalar. Tamam seni bayılttım dostum. Sen ses kasmadan filan, filan bir haber bir oyun tarzıyla ne yapmaya çalıştığını anlamadım ama seni bir bayayım bir. Bak ya ikinci kattasın ya da aynen ikinci katta. İnşallah dışarıdan bir mermi falan yemeyiz. Yan bakalım dostum. Buradayım. O ne lan? Ne sıktı o? Çok garip bir şey sıktı ha. Gidiyor muyduk? Bir bakacağım pompalı falan mıydı? Ha tamam ya, Groza'ymış ya, tamam. Groza'ysa tamam, diyecek bir lafım yok. Groza yapar. Evet, Groza'yı P nine'la değiştirdim. Loot'umuz şimdilik şahane. Bu yapışkan bombayı da artık bir deneyelim. En son hani Karakin'de falan bununla oynuyorduk.
Erangel'a gelmesi de güzel olmuş aslında ama ne la, ne fazla bizim sandığımızda, tamam bu. Evet. Şu uzatılmışı da Groza'ya verdim. Tekrardan tırımıza binip gidelim. Evet, alan bayağı küçüldü ve burada iki tane adam var. Lan drive-by şansım da yok. Ben ne yapayım bu arabayla? Bir tanesini baydım. Pozisyon sıkıntılı. Tamam, o onu kaldıramaz. Büyük ihtimalle müdahaleyi yaparım. Geçmiş olsun dostum, ezildin. Oh be lan, şansa bak. Tamam, bana bak, buradan hasar veremiyor. Hani o güzel, aşağıdan destek geldi. Ben şu kilimi çekeyim önce. Sonra da senin dostum. Buradayım. Yok, buradayım. <laughs> Güzel. Aşağıyla çatışıyorlardı. Hani pozisyon gerçekten çok açık. O yüzden loot'u yapıp geri arabanın içine geçeceğim ve buradan bakacağım pozisyona. Gördüm ileride. Tamam. Ekip oradan rotasyonunu atıyor ve yukarı çıkıyor. Tamam. Peşlerinden gideceğim bu arkadaşların. Orada durdular. Hani beni patlatma ihtimalleri çok yüksek aslında. Çok riskli yaptığım şeydi. Geldim. Lan. Lan gittik mi? Gideceğiz. Şu bir. Yine patladık. Onun şoku vardı. Kullandırmamam lazım. Bomba gelme ihtimali yüksek. Topuk. Topuk turizm. Tamam, şurası iyi şimdilik. Geçmiş olsun dostum. İyi sıkıyordu. Ama benim kadar değil. Güzel. Oyundaki sadece son üç kişi ve yirmi bir kill'deyiz. İyi toparladık ve hani Optimus Prime'ı canlandırmak için de güzel bir fırsat şu anda. Burada büyük ihtimalle bir başka bir ekip yok. Ben bunu canlandırırım. Etkinleştir bakalım. Gayet güzel. Gayet güzel ilerliyor maç. İyi ki de daldım bu adamlara. Hani bunlara dalmasaydım bunlar büyük ihtimalle kanser oyuncu tipiydi. Diğeriyle çat, diğerleriyle çatışırken bana salça olurlar da diyecektim. Son bir kişi şu anda. Çok aşırı dikkatli olmam lazım artık.
Your courage reignites my spark.
Biraz yedi altmış iki takviyesi. Lan var ya, pozisyon gerçekten şu an sıkıntılı ya. Yani bir yerden sıksa her an alma şansı var adamın. İşaret bir şey var. Suratına işaret bir şey sıkarız belki deyip aldım bunu. İki silahında mermi cephanesi boş. yedi altmış iki biraz bulduk, tamam. Çokumuz da var. Gidelim. Adamı görürsem hani direkt vurmayıp önce işaret fişeği sıkmayı planlıyorum. Aha. Arkadaş burada. Dostum bir şey deneyeceğim ya. Sıkma da. Bir işaret fişeği denemesi var.
Adamın içinden geçti işaret fişeği. Ama hani pozisyonunu bozmuyor. Öyle duruyor.
Justice, a victory for all sentient beings.
Lan bir en azından oyunun başından beri loot yapıyorsan hani bir şok falan alaydın da bir bayılaydın ya. Direkt öldü adam ya. Evet. Maçın başlangıcına bakın, bir de sonuna bakın. Gerçekten dediklerimin aynısı çıktı. Toparladık maçı. yirmi iki kille tertemiz oynadık. Az önceki o baskın da mükemmeldi hani. İki baskın hatta. Bir baskın değil. Bir yere bastık. İkinci yere bir daha bastık. İkisi de müthişti. Şöyle heykelimizi dikelim. Dansımızı başlatalım. Bir şey demeye gerek yok yine her zamanki gibi. Sonuçlara bakıp kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, yirmi iki kill, üç bin on hasar ve yirmi dört dakika sürmüş maçımız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.